Hazreti Enes anlatıyor. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh. Diyor ki Hazreti Enes naklediyor. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuş. Allah'ımız şöyle buyurdu diyor. İnneke mâ da'avteni ve racavteni gafertu leke alâ mâ kâne fîke ve lâ übâli. Büyük müjde. Sen diyor Allahü Teala kulum, ey kulum, sen bana dua ettiğin sürece, benden affolunmayı umut ettiğin sürece, senin günahın ne kadar çok olursa olsun aldırmam, affederim. Sen bana dua ettiğin sürece ve affolunmayı da umut ettiğin sürece, ya Allah beni affetmez ya, ben neler yaptım. Bu değil. Ben duamı ediyorum, umut ediyorum ki Allah beni affedecek. Ama Allah'la aramdaki günahları Allah affedecek. İçki içmişin, Allah'la aranda. Namaz kılmamışın, Allah'la aranda. Ama kul hakkı yemişin, Allah'la aranda değil. Onu affetmeyecek tabii. Gideceksin helalleşeceksin, af dileyeceksin. Gıybet etmişin, gideceksin af dileyeceksin. Allah'la aranda ne kadar çok günah olursa olsun, affolunmayı umut ettiğin sürece, müddetçe Allah diyor ki günahının çokluğuna hiç aldırmam. La übali, hiç aldırmam. Seni affederim diyor Allah. Büyük müjde. Yebne Adem, ey Adem oğlu, lev belagat zunubuke alânes semâi, senin günahların semaları doldursa, o kadar günahın var ki semaları doldursa, senin günahın semaların hepsini de doldursa, sümme estağferteni gafertu leke ve la übali. Senin günahların yer, semaları doldursa bile sonra benden af dile, sonra benden af dilersen ben senin günahlarının çokluğunu aldırmam da seni affederim. Vaat etmiş Allah ya. Daha bitmedi. Yebne Adem, ey Adem oğlu, ey insan, ey kulum, inneke lev etütini bi kurabil erdi hatayen. Sen bana sümme lakiteni, sen benim huzuruma yerleri dolduracak kadar günahla gelsen, hatayla gelsen, ama bu hataların arasında la tüşriku bi şey'en, bana ortak koşmadıysan, bu günahlarının arasında bana ortak koşmadıysan, sadece ilah olarak beni tanıdıysan, la utituke bi kurabi mağfiratin, sen bana yer dolusu günahla gelirsin ama ben sana yer dolusu af ve mağfiret veririm diyor Allah. Ortak koşmadıysan.